Yasemin Allen ve eski F B I çalışanı Erdal Kaya, yaz başında yollarını ayırmış ve bu ayrılığı sosyal medya hesaplarından birbirlerine dair tüm izleri silerek duyurmuşlardı. Ancak geçen hafta yaşanan bir gelişme bu sessizliğin bozulmasına neden oldu. Kaliforniya'da çekilen ve Allen'ın yer aldığı bir fotoğraf, Kaya tarafından biraz kafa dağıtma zamanı notuyla paylaşıldı. Bu hamle, çiftin yeniden yakınlaştığı iddialarını beraberinde getirdi. Ayrılığın ardından ilk kez aynı karede görülmeleri, magazin kulislerini hareketlendirdi. Özellikle Kaya'nın kullandığı ifade, takipçilerin dikkatinden kaçmadı ve sosyal medyada flört havası taşıyan yorumlar yapılmasına yol açtı. İlişkileri geçen yılın bahar aylarında başlamış, kısa sürede kamuoyunun ilgi odağı haline gelmişti. Ancak bu yoğun ilgiye rağmen aşkları uzun sürmemişti. Şimdi ise aralarındaki buzların eriyip erimediği merak konusu. Her iki taraftan da konuyla ilgili resmi bir açıklama gelmiş değil. Ancak paylaşılan kare tek başına bile çok şey anlatıyor. Yasemin Allen, İngiliz bir baba ve Türk sinemasının tanınan ismi Suna Yıldızoğlu'nun kızı. İlkokulu Türkiye'de okuduktan sonra annesiyle Avustralya'ya taşındı. Orada büyüyüp sinema televizyon eğitimi aldı. Genç yaşta bir güzellik yarışmasında finalist olarak dikkat çekti. Türkiye'ye döndükten sonra ilk dizisinde başrol oynayarak kariyerine başladı. Beyaz perdedeki çıkışını ise güçlü bir karakterle yaptı. En dikkat çeken rollerinden biri Muhteşem Yüzyıl dizisinde canlandırdığı Defne Sultan oldu.